Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere şunu söylemek istiyorum. Çok fazla bir indikatör videosu çekmişiz. Sizlerden gelen mailler, yorumlar, mesajlar doğrultusunda birazcık formasyonlara bahsetmek, birazcık formasyonlara değinmek istedim açıkçası. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu kanalın sahibi, bu kanalın patronu sizlersiniz. Sizler ne isterseniz bizler onu çekeriz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve e, şu son zamanlarda açıkçası formasyonlarla ilgili çok fazla mesaj aldım. E, ondan dolayı arkadaşlar şu an için günümüzde altcoin rallisi de başlamışken, formasyonlar da gün yüzüne çıkmışken, kendini gösteriyorken açıkçası formasyonlardan da bahsetmek istedik. Yani bu videomuzda güzel bir formasyondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani şu an için e, bu aralar indikatör videolarına biraz ara verelim dedik. E, indikatör videoları değil de formasyon ve stratejiler e, adı altına videolar çekmek istedik arkadaşlar. Tabii ki bu kendi kararım değil, sizlerden gelen talepler doğrultusunda yapılan bir e, çalışma arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eğer bu konu hakkında yorumlarınız, düşünceleriniz varsa lütfen bana mail yoluyla ve yorumlar sayfası, yani videonun altına bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey düşünüyorum. İki haftada bir veya ayda bir kere anket yapıp ne tarz videolar çekmemizi, hangi konularla ilgili videolar çekmemizi sizlere soracağız arkadaşlar. Anketin sonucuna göre ise e, videolarımızı renklendireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, size bugün yükselen üçgen formasyonundan bahsedeceğim. Onu söylemek istiyorum. Şimdi dolayısıyla ben e, altcoin sezonu, altcoin rallisi diyeyim ben buna. Çok güzel bir altcoin rallisi başladı arkadaşlar. Her yer yemyeşil maşallah. Şimdi açıkçası ben e, tam bu ralli başlamışken birkaç tane arkadaşlar e, formasyon dikkatimi çekti. Takip ediyorum zaten. Bazı pariteleri takip ediyorum arkadaşlar. Şimdi o form e, tam canlı canlı hatta yani bu anlatacağım üçgen formasyonu arkadaşlar X Ripple'da. Hemen Ripple'ımızı açalım. Hatta ben buraya renklendirmesini yaptım. Çalışmasını yaptım birazcık. Daha net olsun diye, daha anlaşılır olsun diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yükselen üçgen formasyonu yükselen bir trendin gösteren trend devam formasyonudur. Onu söyleyeyim. Yani yükselen bir şöyle söyleyeyim trendimiz var ama e, formasyon oluşabilmesi için, yani üçgenin oluşabilmesi için de satış yemesi lazım. Yani bir dirence takılması lazım. Bu formasyonun oluşabilmesi için minimum iki tane dirence ve minimum iki tane desteğe temas etmesi lazım arkadaşlar. Yoksa aksi takdirde formasyon e, oluşmadan kaybolmuş olur. Şimdi şöyle bakıyoruz.
Evet, burada bir direncimize temas gerçekleşmiş, iki direncimize temas gerçekleşmiş, üç direncimize temas gerçekleşmiş arkadaşlar. Dolayısıyla buralardan satış yemiş ve aşağı yönlü hareketine devam etmiş. Bakın buralarda da mesela bir, iki, üç desteğine temasta bulunmuş. Ama şunu fark ettiyseniz, yani yükselen üçgen formasyonunda her desteğe temas bir önceki destek temasının üstünde yer alıyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla fiyat hareketleri gitgide gitgide sıkışıyor. Dolayısıyla da şunu söylemek istiyorum. Bir yerden dolayı yukarı yönlü hareket gelmesi kaçınılmaz oluyor. Ama formasyonlar yüzde yüz çalışır diye bir şey yok. Onu da baştan söyleyeyim. Çok ekstrem bir durum olmadığı sürece arkadaşlar buradan bit, e, Bitcoin'in herhangi bir ters bir hareketinden dolayı hop formasyon kendini iptal edebilir. Aşağı yönlü düşebilir arkadaşlar. Dolayısıyla formasyon başlamadan bitmiş olur. Şimdi arkadaşlar yukarıda bir direnç çizgimiz ve aşağıda yükselen bir destek çizgimiz var. Yükselen üçgen formasyonu bu şekildedir. Şimdi yükselen üçgen formasyonunda nerelerden pozisyona girebiliriz ve nerelerde take profit yapabiliriz? T P birlerimiz, T iki, T P ikilerimiz nerelere olabilir? Stoplar nerelere olabilir? Onlarla ilgili de ufak bir e, detay anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk önce formasyon hedefini ben size söyleyeyim. Formasyon hedefi destek bölümünden hemen şöyle alayım. E, Pardon, direnç bölümünden destek bölümüne ulaşan şu çizgidir. Bu aralıktır arkadaşlar. Fiyatın belirlediği aralıktır burası. Hemen buradan arkadaşlar gelir. Buradan hacimli bir mum kırıldıktan sonra arkadaşlar, hacimli bir mumla kırıldıktan sonra e, hedefimiz sıfır nokta doksan sekizdir. Öyle söyleyeyim. Yani hedef bölümü burasıdır. Tabii ki siz burayı hedef olarak seçebilirsiniz ama hani stoplu olarak da takip edebilirsiniz. Şimdi biz pozisyonu nerede gireceğiz hocam derseniz o da tabii ki şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada bakın bir hacimli mum e, almış başını gitmiş, öyle söyleyeyim. Direnç bölgesini çok sağlam kırmış. Ama gördüğünüz gibi kapanıştan sonra tekrar formasyon içine girmiş. Tutunamamış yani. Aynen bakın burada da hacimli bir mum kırmış yukarı yönlü ama gördüğünüz gibi tutunmuş ve aşağı yönlü sarktı. Şimdi e, burada breakout yapılması bekleniyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yukarı yönlü hacimli bir mumla kırılım gerçekleştikten sonra bazı traderlar direkt işleme girebiliyor. Riski sevmeyen garantici traderlar ise pullback yapmasını bekliyor. Yani şöyle arkadaşlar. Yani retest de yapmasını bekliyor. Geri dönüş de yapmasını bekliyor diyebiliriz buna. Şimdi mesela buradan biz e, sağlam bir hacimle yükselen üçgen formasyonumuzu kırdık. Okey mi? Daha sonra buradan aşağı yönlü bir retest yapmasını bekledik. Bu retestimiz onaylandı mı? Yani burası artık bizim için biliyorsunuz bir destek seviyesi oldu. Yani direnç seviyesiydi, kırıldı ve destek seviyesi oldu. Eğer arkadaşlar aşağı değil de yukarı yönlü bir yeşil mum yakarsa Yamuk oldu. Bunu bir düzeltelim en azından. <laughs> Yukarı yönlü yeşil mum yakarsa arkadaşlar işte garantici traderların öyle söyleyeyim giriş noktası burasıdır. Yani formasyon evet onaylanmıştır. Burası destek olarak çalışmıştır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve siz burada pozisyona, long pozisyona girebilirsiniz. Stopumuzu da destek bölgesine şuraya koyabiliriz. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla biz pozisyona buradan girdik. Yukarı yönlü hedefimiz ne demiştik? Hemen şöyle göstereyim. Hedefimiz sıfır nokta doksan sekiz. Yani ortalama arkadaşlar yüzde yirmi bir gibi, e, hedefimiz var. Tabii siz bu yani, e, açıkçası şöyle söyleyeyim tabiri caizse bu denli bu şekilde dümdüz çizgi olarak tabii ki hedefe ulaşılması imkansız. Çok çok ekstrem bir olaylar olmadığı sürece bu inişli çıkışlı inişli çıkışlı bu hedefe ulaşacak. Yani, e, şimdi olmasa bile ortalama bir, bir hafta sonra bu hedefine ulaşacak. Ama siz isterseniz stoplu olarak da takip edebilirsiniz. Yani burayı, e, T P bir yapabilirsiniz, T P iki yapabilirsiniz, T P üç yapabilirsiniz. Karınızı alıp alıp pozisyonu devam edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim öncelikle. Hemen geri alalım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, e, sağlam bir hacimli mumla formasyonu yani direnç bölgesini kırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar pullback yapmasını bekliyoruz. Retest yapmasını bekliyoruz. Geri dönüş yapmasını bekliyoruz. Yani bu kripto dünyasında çok fazla aynı sonucu aynı kapıya çıkan terimler var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ben açıkçası Türkçe terimler kullanmayı, e, tercih ediyorum ama, e, kitabı yani işi kuralına göre de oynamak lazım. Doğru, e, telaffuz etmek de lazım açıkçası. Yani geri dönüş yapmasını bekleyeceksiniz ve bu çalışan direnç bölgesi destek olarak çalıştığını teyit edeceksiniz. Yukarı yönlü yeşil mum geldikten sonra pozisyona gireceksiniz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Formasyon budur arkadaşlar. Yani yükselen üçgen formasyonu bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tabii ki siz eğer yükselen üçgen formasyonun oluştuğunu artık kanaat getirdiyseniz mevcut şu aralıkta bile arkadaşlar, şu aralıkta bile satış yapabilirsiniz. Yani long ve short pozisyonları açabilirsiniz. Yani, e, pozisyon buraya geldiği zaman bir short pozisyonu şansınızı deneyebilirsiniz. Aşağı geldiği zaman bir long pozisyonu, bakın bir daha buraya gelmiş bir short pozisyonu, aşağı geldiği zaman long pozisyonu. Bakın gördüğünüz gibi şu her desteğe temas ettiğinde arkadaşlar siz şunu fark etmiş olmalısınız. Evet, burası yükselen üçgen formasyonu. Dolayısıyla daralan üçgenin ucuna kadar gidecek. Yani dolayısıyla benim burada long pozisyonu açmam işime gelir. Yani bu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu da çok önemli yani. Hemen geri alalım.
Şimdi gör, dediğim gibi yükselen üçgen formasyonu yükselen bir trendi gösteren trend devam formasyonudur arkadaşlar. Yani bu formasyon ne zaman biter? Onu söyleyeyim. Bu formasyon e, ne zaman kaybolur? Yani kişiliğini ne zaman kaybeder? Direkt arkadaşlar bu şekilde hareket ederse formasyon bitmiştir arkadaşlar. Yani bu, buradan sonra yukarı yönlü hareket açıkçası formasyonun devamı değildir. Onu söyleyeyim, değildir. Aşağı yönlü kırıldıktan sonra formasyon kendini kaybeder ve farklı saat dilimlerinde, farklı periyotlarda, farklı formasyonlarda kendini gösterebilir. Yani şu an dört saatlik periyotta e, Ripple'da arkadaşlar üçgen, e, yükselen üçgen formasyonu kendini göstermişken bir saatlik periyotta yükselen üçgen formasyonu dışında ekstra formasyonlarda görebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın burada mesela e, bir oba formasyonu var gibime geldi. Omuz, baş, omuz. Burası evet hiza, boyun hizası ve kırılım yukarı yönlü gelmiş. Yani dediğim gibi e, farklı saat periyotlarında arkadaşlar e, farklı formasyonlar arayabilirsiniz. O yüzden e, şunu söylemek istiyorum. Farklı periyotlara da bakın. Ama dört saatlik periyotta tabiri caizse açık açık kendini gösteren bir yükselen e, üçgen formasyonu var Ripple'da. Yani bunu değerlendirin derim arkadaşlar. Takipte kalın. Bakın aşağı yönlü kendini salmadı. Burası destek olarak bana çalışacak gibi geliyor arkadaşlar. Yani şu an ben de takipteyim ve sizinle YouTube topluluk bölümünde MyTeci kanalımda paylaşacağım. Ee, farklı coinleri, farklı pariteleri paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Hemen şöyle bir bakalım. Çok sağlam. Yani müthiş ya. Gerçekten müthiş arkadaşlar. Uçtu yani. Başladı galiba artık e, altcoin'lerin rallisi arkadaşlar. Celo'yu göstermiştim geçen. Şimdi Celo'nun mesela şu an bakıyorum. Hala kârdayız yani. Hala şu an kârdayız. Şurada pozisyona girdik. Stop olmadık hala. Şöyle bakayım. yüzde iki nokta seksen beş kârdayız. Dün baktığımda yüzde dörttü. Stopum neresi? Şurası arkadaşlar benim Celo'da. Stopum tam şu bölgesi. Fitil stratejisini uyguladım. Stopum iki nokta elli beşlerde arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketin gelmesini bekliyorum. Bu denli yüksek sağlam hacimli bir mumdan sonra da kalkıp aşağı düşebilir ama düşmesi çok zor ihtimal. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular varsa lütfen bana yorum bölümünde iletin. Mail olarak da iletin arkadaşlar. Bana mail yoluyla gerçekten çok fazla indikatör e, gönderiyorsunuz. Hepsini incelemem mümkün değil arkadaşlar. İşe yarayan, gerçekten şöyle söyleyeyim, faydalı olabileceğini düşündüğüm e, indikatörleri de paylaşacağım. Merak etmeyin. Yani görmüyorum sanmayın. Dönemiyor, dönemiyor olabilirim ama gör, e, görmüyorum sanmayın. Hepinize cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Yüzlerce indikatörle ilgili mesaj geldi.
Yani inceliyoruz arkadaşlar. Ekibimizde arkadaşlarımıza bunları inceliyoruz. Eğer gerçekten faydalı olduğumuzu düşündüğümüz bir indikatörü varsa onları da yayınlıyoruz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.